Günaydın, bugün yirmi üç Ekim Perşembe. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Wall Street hafta ortasında teknoloji hisseleriyle negatif kapanış yaptı. Jeopolitik belirsizlikler, Amerika ile Çin arasında yaşanan ticaret gerilimi, Amerika'nın Çin'e yönelik yazılım ihracatına sert kısıtlamalar getirebileceğine ilişkin haberler endeksleri olumsuz etkiledi. Ayrıca büyük teknoloji şirketlerinin bilançoları öncesinde Netflix'in üçüncü çeyrek sonuçlarının beklentileri karşılamaması sonrası hisse fiyatında yaşanan yüzde onluk düşüş de risk iştahını zayıflattı. Tesla'nın gelirleri üçüncü çeyrekte arttı, ancak şirketin karı beklentileri karşılamadı. Bu sonuçların ardından kapanış sonrası işlemlerde Tesla hisse fiyatında eksi yüzde dört geriledi. Amerika'da bugün Ford Motor, Intel'in sonuçları açıklanacak. Ayrıca gelecek haftaki Fed toplantısı öncesinde yarın açıklanacak Eylül ayı enflasyon verileri de önemli olacak. Amerika endeksleri dünkü negatif kapanışın sonrasında bu sabah vadeli tarafta yatay, hafif yukarıda hareket ediyor. Asya borsaları ticaret savaşlarına ilişkin kaygılarla negatif açıldı. Amerika'nın Rusya ve Çin'e yönelik yeni yaptırım ihtimalinin yeniden canlanmasının endişelere neden olduğu gözleniyor. Avrupa borsalarının dünkü zayıf kapanış sonrasında bugün yatay, hafif aşağıda açılması bekleniyor. Ons altın fiyatı salı günü yeni rekor dört bin üç yüz seksen bir lira gördükten sonra gelen satışlarla zirveden eksi yüzde altı dolayında geri çekildi. Jeopolitik endişelerle petrol fiyatları yükseliyor. İçeride bugün Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısı takip edilecek. Bankanın yüzde kırk elli seviyesinde olan bir hafta vadeli gösterge repo faizini yüz baz puan civarında indireceği tahmin ediliyor. Borsa İstanbul'da ise dün pozitif kapanış yaşandı. BIST yüz endeksinde hafta başında iki yüz günlük basit hareketli ortalama on bin yüz seviyesine kadar yaşanan geri çekilmenin sonrasında başlayan toparlanma hareketi devam etti. Gün içinde on bin altı yüz altmış bir seviyesine kadar yükselen endeks günü on bin beş yüz elli bir seviyesinde günlük bazda yüzde sıfır virgül seksen yükselişle tamamladı. Kısa vadeli göstergelerde aşırı satım bölgesinden geri dönüş işaretlerinin sürdüğünü görüyoruz. Borsa İstanbul'da toparlanma eğiliminin kısa vade için teknik olarak korunması ve on bin altı yüz seksen ara direnç seviyesinin yukarı zorlanması beklenebilir. Bu seviyenin aşılması durumunda kısa vade için bir üst hedef olarak on bir bin seviyeleri gösterilebilir. Endekste tepkilerin sınırlı kalmaya devam etmesi, alçalan trend baskısının sürmesi halinde önemli destekler ve kısa vadeli denge bölgeleri olarak sırasıyla kısa vade sırasıyla on bin dört yüz doksan, on bin üç yüz kırk, on bin iki yüz altmış beş seviyeleri izlenebilir. Borsa İstanbul'un bugün güne küresel piyasaların etkisiyle yatay, hafif aşağıda başlayacağını düşünüyoruz. Hisse tarafında ise Akçansa, Anadolu Sigorta, BİM, Coca-Cola İçecek, Garanti Bankası, Mavi Giyim, Sabancı Holding, Türk Hava Yolları hisseleri kısa vadeli alım yönünde teknik bazda takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.